Adli tıpın önünde buluştuğumuza göre DNA için kızdan saçı almışsın. Yuh aga, kızın saçını mı yoldun? Ne yaptın lan? He, anlaşıldı. Meselemiz yolunan saçlar değil. Ne oldu aga, neye canın sıkkın?
Kıza çıkma teklif ettim.
Allah'ım sen affet ya. Aga, sen koskoca Eyüboğlu'nun kızına çıkma mı teklif ettin? Böyle bildiğimiz çıkma.
Lan öyle bildiğimiz çıkma teklifi değil.
E oğlum bu daha kötü o zaman. Vallahi Eyüboğlu seni çiğner çiğner ezer geçer.
Hey Allah'ım ya. Eyüboğlu için yaptım oğlum zaten. Kızı yemeğe çıkaracağım ayağına, kardeşlerinden uzaklaştırıp babasına götüreceğim.
Yani şimdi bu kız senin teklifini kabul ettiğine göre umutlanmıştır da yani.
O an aklıma başka bir şey gelmedi. Öküzlük ettim işte. Sen de kes artık, uzatma.
Ya iyi tamam ben keseyim kesmesine sıkıntı yok da. Ya kız kesmezse? Aga bak düşün. Büyük ihtimalle DNA testi pozitif çıkacak. Sen de bu kızı alıp babasına götüreceksin ve aynı evde yaşayacaksınız. Ya bu kız sana sevdalanırsa nasıl olacak bu işler? Ha?
Birader, kızı köşke teslim edeceğim. Sonra bir müştemilata ineceğim. Zaten mühim bir insan olmak istiyor. Mühim bir Eyüboğlu olduğunu anladığı an aşkı biter, merak etme. Hizmetçinin oğlunu görmez gözü. Mete abi, çok sağ ol vallahi ya. Vallahi gece gece seni de mesaiye getirttik.
Ne sağ olu Barbar ya. Oğlum sen tehdit etmedin mi gelmezsen yengeye her şeyi anlatırım diye?
Estağfurullah abi. Tehdit demeyelim biz ona.
Ne diyelim?
Abi yani şimdi tehdit mehdit ayıp oluyor. Biz motive diyelim ona.
Uzatmayın hadi. Ne istiyorsanız söyleyin.
Abi bir DNA'ya bakacağım. Bu ikisi aynı kişiye mi ait?
Abi yalnız aramızda kalsın ha.
Yok bir de sisteme sokaydım. Yarın gelir alırsınız sonuçları.
Eyvallah abicim. Abi yengeye selamlar.
Yürüyün gidin lan.
Aga hadi eyvallah.
Cemal dur dur. Sormayı unuttum ya. Şu Zümrüt denen adamla alakalı bir malumat toplayabildiniz mi?
Bu herifin bir tane benzinliği varmış aga. Sağa sola araca bağlayan belalı bir tipmiş. Halis'ten edindiğim bilgiye göre de bu ateş kuşlarının olduğu araziyi vakıflardan 99 yılında kiralıkmış. Yani kısacası araziye çökmüş.
Madem o kadar değerli arsası var, tek tük müşterisi olan ateş kuşlarını niye barındırıyor?
Vallahi ne bileyim aga. Ha ama civardan edindiğim bilgiye göre bu herif ateş kuşlarının küçük kıza yanıkmış. Belki ondandır.
Gülayşe'yi mi?